Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle miniş kutularımı açacağız. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, getirdim paketimizi. Hemen açalım. Şöyle iki paketimizi de çıkarttım. Ee, birinciyi gördünüz yalnız. Ee, birinci bundan bakalım. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Evet, birinci bu. Ee, şimdi açmaya başlayalım bence. Ben bunu e, elimle açamayacağım için yanıma bir makas getirdim. Şöyle açıyorum. Hazır mısınız? Şöyle çekebilirsin. Ve arkadaşlar şöyle koyacağım. Çok tatlı gözüküyorlar. Ee, artık bu kutuya ihtiyacımız yok. Evet arkadaşlar, şimdi e, yine makasa ihtiyacımız var. Çünkü arkada böyle ipler var. Hemen makasa gerek yokmuş. E, kolayca açılıyor. Evet arkadaşlar, birinci minişimizi açtık. Şöyle başı sallanıyor. Şöyle gösterelim. Tamam, birinci minişimizi açtığımıza göre şöyle koyabiliriz. Şimdi ikinci minişimize, minişimizi açalım. Evet arkadaşlar, bir ikinci minişimizi de açtık. Şöyle başı sallanıyor. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, açtım. Şöyle tek tek göstermek istiyorum. İki tane havuç var. Şöyle yani su mu, içecek mi tarzı bir şey işte. Burada da kupa var. Çok güzel gözükmüyor mu? Şimdi e, bunları indireceğiz. Çünkü bunun arkasında kart var. E, bir de not var. Şöyle bakın ne çıktı. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, içindeki notu. Şimdi bakacağız hangi, hangileri bana çıktığını. Şöyle ben yavaş kendime gösteriyorum. Birincisini buldum. doksan dördüncü numara. Diğerini buldum. doksan beşinci numara. Ben bunu işaretleyeceğim şöyle.
Bir şey var altın renginde. Çok güzel. Bunu da şöyle koymak isterim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.